Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya.
Evet, cümleten selamun aleyküm. Alemin en tatlı, alemin en kımıl kımıl, alemin en delikanlı kalan olan Maskülen T V'den bütün maskülen yollarıma sevgiler, kalpler, çiçekler, böcekler, dalaklar. Hepinize sevgiler kardeşlerim benim. Hepinize hoş e, zamanlar geçirme temennisiyle bulunalım. Bugün farklı bir videoyla huzurlarınızdayız. Daha önce buna benzer bir video yapmıştık ama bu kadar konuyu ele almamıştık. En sağdaki topalların Zuhal'i eleştirmiştik. Şehit gününde biliyorsunuz oryantal modunda insanları eğlendirmiş. Aynı zamanda da ee, saçma sapan bir rol yapıp e, ben şehit kızıyım, yok ben asker kızıyım diye milleti e, manevi duygularını tokatlamaya çalışmış ama kimse bunu yememişti. Her neyse, sıkıntı o değil. Ekranlarda görmüş olduğumuz şu üç kafa, şu anda fotoğrafta gördüğünüz üç, üçlü mahşerin üç atlısı kıvamındaki bu hanımefendiler, gündüz kuşağına, öğle ve gündüz kuşaklarına ambargo koyan programların yapımcıları ve sunucuları Seda Sayan, Topalların Zuhal ve İsra Erol. İlk bu çıkarttı bu programı biliyorsunuz. Sonrasında daha var birkaç tane daha. Flash T V'de var. Orası biraz daha tuhaf. Deliloy deliloy diye başlıyorlar. Helaloy helaloy diye bitiyor. Şimdi buradaki bu mevzudaki ee, tabii ki de biz bu arkadaşların ne kadar tatlı, aa ne kadar hayırlı iş yapıyorlar diye onu övmeyeceğiz. Yaşanılan hadiselerin gerçeklik payı var. Mesela bir e, sevmediğim bir karakter var. İsmi lazım değil. Çok güzel bir yazı dizisi almış. Yani konuyla alakalı mevzuyu inanılmaz özetlemiş. Ben onu birazcık sizlere anlatırken yorumlamaya çalışacağım. Bakın ne derecede pislikler dönüyor. İnsanların beyin löpçüklerine böyle damardan damardan nasıl vuruyorlarmış, nasıl böyle büllük operasyonu yapıyorlarmış, nasıl milleti yatağa sokarım operasyonlarının peşinde gezen bu sanal kahramanlar, sanal pezevenkler, internet televizyon pezevenkleri olan bu hanımefendiler, bakalım ee, ne gibi bir mevzunun içerisinde yer alıyorlarmış ki buna inananlar var. Yaşlı teyzeler, ablalar, halalar, dayılar, emmiler, görümceler.
Aa, Allah kahretsin. Orhan'ı seçmedim o bu sefer. Orhan'a orospu ayırdı ondan, Allah belasını.
Versin diye inanan kadınlar var. Bak gerçek zannediyorlar. Yahu gerçek merçek değil, inanmayın böyle şeylere. Neyse, mevzuya girelim. Sergilenen rezaleti, kepazeliği, utanç verici olayları ve toplumun nasıl kandırıldığını özetleyen bir program. Bu programların tamamına yakını ve hemen hemen hepsi palavra düzmece. Önceden senaryolar hazırlanıyor, belirli bir ücret karşılığında figüranlara rolleri dağıtılıyor. Hatta daha ileri gideyim. Bazı kadınların orada e, çıkıp konuşan, e koca arıyorum ben, mutluluk arıyorum diyen kadınların birçoğunun orospu hayat kadını olduğu, fahişe olduğu söyleniliyor.
Yani bir mesleklere bakıyorsun, adamın tipine bakıyorsun. Bir bankada memur. İşte herife bakıyorsun, at hırsızına benziyor. İşte okulda spor eğitmeni, dalgıç ustası, eğitmen, öğretmen, çük ustası, zurna teşhisçisi falan filan böyle palavradan meslek dalları. Herife bakıyorsun, herif inşaatta harfiyat çekiyor belki. Adama müzisyen, solist. Bir mikrofon böyle böyle. Neyse. Önceden senaryolar falan hazırlanıyor. Bunların hepsi rolleri dağıtılıyor. Böylece bir süre bir sürü düzmece aşk başlayıp izleyenlere yutturuluyor. Yutuyoruz. Karşılıklı hakaretler, iftiralar, yalanlar, suçlamalar. Programın zaten temelinde bunlar yatıyor. Ulan kimsenin kimseninle evlendiği falan yok. Her şey sahte. Şimdi atıyorum oradan konuşuyor. Hmm, hoş geldiniz. Ee, nereden geldiniz? E, hoş bulduk, <laughs> nasılsınız? <laughs> Falan. Nereden geliyorsun? Ben Antalya'dan geliyorum. Hmm, yani bilemedim şimdi. Ahmet abi bir yorum yapar mısın? Ahmet abi bir yorum yapar mısın? Yapayım canım. Ee, bence beyefendi hoş bir bey. Bence bir çay içebilirsiniz. Zaten pezevenkliğin gerektirdiği mevzuda bizim bunu söylememiz gerekiyor. Bir çay için. Bir çay için. Oradan ayrı yanım.
Allah belanı versin Hasan. Sen bana çay içittirmedin de el alemin adamlarına mı çay içittirdin? Boyun postun devrilsin senin.
Bakın Esra Hanım, bu kadın daha konuşursa stüdyoyu terk eder. Bu mikrofonun götüne sokarım falan filan. <laughs> Bir anda Allah, öteki gelen adam böyle kalıveriyor. Tabii o da rol gereği kalıyor ama herkes böyle. Bir anda o ona konuyor, ondan sonra mikrofonu kesiyorlar. Ondan senin diyor ananı sikerim diyor. Böyle kalıyor. Bir anda kavga çıkıyor. Allah sizin belanızı versin, sizin ananızı avradınızı yedi süt falan. Uhu, action'a bak. <laughs> Gelelim diğer mevzulara. Evlendirme programları düzenleyen kanallar paraya para demiyor. Tabii ki işin içinde sakal var, hamutlama var, cukkalama var. Vatandaşın doğrulukla alakalı bir şey öğrenmesi adamların umurunda değil. Zaten televizyon eşittir palavra, sahtekarlık eşittir, artı yaptım. O böyle olacaktı. Eşittir sahtekarlık. Uyanık kadın sunucular bu olaydan da onlar da nasibini alıyor. Mevzuya göre, denilene göre günlük kazancı, bakın günlük, şu üç hanımefendinin, First Lady edasındaki hanımefendilerin çay demlemiş gibi sapsarı kilotla gezen bu boyalı kuklaların günlük kazancı yüz bin ile altmış bin lira arasında değişiyor. İyi dinle burayı efendi.
yüz bin ila altmış bin lira günde koyuyorlar. Ben söyleyenlerin yalancısıyım. Aylık olsa ne olur? Aylık da çok fazla. Günlük kazançlar akıl almaz bir fiyatta. Bir kanal geçtiğimiz günlerde katılanlara otomobil hediyesi etti. Bir diğeri şimdi çekiliş yapıp apartman dairesi verecek. Geçenlerde de bir çift güya evlenecek. Damat stüdyoda ama gelin yok. Cübbesini giyen nikah memuru orada bekliyor. Sonra ortaya çıktı ki o şahıs nikah memuru değil, kanalda görevli bir şofördür. Sahtekarlığın bu kadarı az görülür. Bir çift evlendi. Adam iki ay sonra da bu programlardan evlenen kişi karısını öldürdü. Şimdi hapis yatıyor adam.
Hadi aa, oyna Allah belanı versin. Hop izdivaçtan koca bulduk. Evleniyoruz. Gülüyoruz.
Şu hayatımı siktin. Hani ne acayip yani, fena. Ee, evlendirme rezaletini düzenleyenler aslında bize, yani asil Türk milletinin toplumuna resmen bizlere hakaret ediyorlar. Evlilik, sevgi, saygı, aşk, sadakat, onur kavramları resmen bu görmüş olduğunuz üç atlı arkadaşın programlarında ayak altında alınıp tecavüz ediliyor. Hani bildiğiniz insan sirkine dönüşen bir program. Kavga kıyamet kopuyor. Ekranda her gün özenle seçilmiş ağzı laf yapan, vorilen rolü de çok başarılı oynayan adamlar, erkekler geliyor. Yövmiyeli gündelikçi aktörler. Hani böyle eskiden ameleler var gerçi. Hocam bugün gelin işte size yirmi lira vereyim yövmiyenizde. Ba yirmi az baba, yirmi beş bir de yol parası. Tamam atla. Şimdi bunlar da öyle. Hani o kadar oynayacağım. İzliyorum. Az sonra, yıllar sonra kaybolan babasıyla Ahmet'in buluşmasını izleyeceksiniz. Falan. Ahmet <laughs> beni nasıl bıraktın? Bak ben bile yapıyorum. Beni ne? Falan. Sonra veriyorlar oradan aradan böyle bir acılı fon müziği. Herkes ağlıyor. Biz nasıl derdimizi unutmuşuz, faturaları unutmuşuz. Geçim sıkıntısının Allah Ahmet'e yazık. Ah yavrum, ah evladım. Dizlerimizi dövüyoruz. Ulan niye biz duygusal bir milletiz? Her neyse, sunucu karılar, bu avratlar günde altmış bin lirayı cukkalarken nasıl sömürüldüğünün farkında varmayan bu ucuz şöhretler var bu kanalda. Çoğusu işsiz güçsüz takımından, işte sakal karşılığında orada bekleyip kısmet koca arıyorum, erkek arıyorum. Geçenlerde kanalın birine bir gariban, hafif de geri zekalı bir adam düşmüş.
Yazılanı okuyorum. Sunucu bu madeni hemen keşfetti. Şimdi sıra eğer olursa ona gelecek taliplerin aranmasını ge- aranmasına geliyor işte mevzu. Durumu hemen ayarladı. İşveli cilveli yırtık kaçın kurası oldu hemen anlaşılan kadınlar o zavallıya talip olarak gelmeye başladı. Adam keklik, bıldırcın. Diğerleri hani motorize ekipleri amirliğinde çalışan üst düzey motorizeler. Gariban bir soytarı oldu. İşte şöhret ulaşan görüşü o kabak çiçeği gibi açıldı. Sağa sola laf yatıştırmaya başladı. Program öncesinde başrol oyuncu için rol dağıtımı yapılıyor. Ahmet sen şimdi Ayşe aşkını ilan edeceksin. Bir hafta boyunca ikinizi ekranda tutacağız ama siz bol bol kavga edeceksiniz. Gerekirse birbirinize değdirip ama Ahmet Hasan'la sevişecek gibi. Düzmece aşklar bıktırıcı oluyor. Fenalık geliyor. Kadın dul, çocuğu memlekette ailesini bırakmış ve aylardır orada. Bu nasıl sorumsuz annelerdir ki kendilerine talip gelen herkesle ilişki kuruyor. Çocuğunu bırakıyor. Önüne gelen her adamla izdivaça çıkıyor. Bütün milyonlar seni izliyor. Herkesin derdi aha da bu. Ben bunu aramaya geliyorum. Bunu demiyor kimse. Kimse bunu arıyorum demiyor. Ben koca arıyorum, mutluluk arıyorum. Eh sana koca mutluluk. Nerede var abi? Geçeceksin bu işi. İş bununla da kalmıyor. Ka- yani özellikle şu ifadeyi de koymak istiyorum. Momento. Yani en uygun şu... Ee, bunun bu zuhallerin topal. Yani bunların esasında mayasında düşündükleri tek şey aha da şu döler işareti. Şuna da azıcık bıyık yapayım. Gerçi pek bıyığı olmadı. Şuna da bir gözlük yapayım. Daha iyi paraları görsün. Seda Sayan'a gözlük gitti gerçi. Yani işin totalinde sizi görmek istemiyoruz. İstemiyoruz ya. Neyse. Kanalın kadın erkeği deniz kıyısında tatile gönderiyor. Çekimler yayınlanıyor. Sonra bir bakıyorsun. Bunlar öpüşürken, sevişirken, <laughs> çekilirken cinsel içerikli resimleri medyaya düşüyor. Yani evlendirme programına gidiyorlar. Bunları tatile yolluyorlar. Hop, montaj böbrek nakli. Yani bunu da paylaşıyorlar. İşte bizim beraber işte kanal olarak gönderdiğimiz kişiler seviştiler. Çakıştılar. Biz onlara çakışın demedik. Biz onlara gidin kendiniz. Ulan otele yolluyorsun, ateşle barut yan yana durur mu? Ha, bu kadar şerefsizlik olur mu? Her neyse, programa katılan işsiz güçsüz yemeyeli tiplerin önemli bir bölümü ajanslar tarafından sağlanılıyor. Çeşitli kurumlara garson, şoför, dizi, figüran gibi personel bulan ajanslar, başka bir deyişle onlar rol icabı kiralanıyor. Programlarda iki kesim var. İlki başrol oyuncuları, onlara çok iyi para ödeniyor. Görevleri bıktırıcı sahte aşklara oynayıp boy göstermek. Ekranda hep onlar ve aşkları var. Biri birini bitiriyor, öbürü başlıyor. İkincisi ise figüranlar. Onlar her gün stüdyoda oturuyor. Arada bir lafa karışmalarına izin veriyorlar. Figüranlar hep arkada. Yevmiyeleri düşük. Yüksek olanlar hep önde. Her programın temelinde kavga, hakaret, iftira, küfür, bilmem ne var.
Yeni katılan e, olmayınca program bunlar sayesinde kilometre dolduruyor. Bir kavga bitince öbürü başlatılıyor. Karşılıklı küfür, hakaretler havada uçuşuyor. Ağızlardan çıkaran hakaret sözleri sık sık ses sıfırlanarak bip. Yani şu. Şimdi Hasan Bey öyle konuşuyorsun da Ayşe Hanım'ı geçen ben bu... Ya yapmadık mı yani Ayşe Hanım'la falan? Oo, böyle de arada ses kesiyorlar. Her neyse bir örtülü kız var. Her gün bir başkasıyla aşk yakışıyor. Hesapta İslami bir model. İnançlı bir kız başını örtmüş inancının gereği de sen kafanda taşıdığın o İslam kadınının İslamiyet bayrağıdır diye de nitelendirdiği o örtüyü. Abi ne hale getirdin, git pavyonda çalış daha güzel. Her gün bir herifle eş. Her gün başka bir adamla yiyişiyor. Örtülü kızlara müthiş örnek oluyor. İnanmayacaksınız ama başrol oyuncuları figür arasında sürüp giden kavga ve hakaretlere anneler, kardeşleri de bağlıyorlar. Bu sefer anası da basıyor.
Benim kızımın Allah belasını vermesin, sen benim kızıma hak etmedin, köpek boku yiyen ipne
falan. Allah kör tuttuğunu üfürüyor. Kavga sürücü işte sunucuları onlar çağırıyor, iş kovalasın, telefon bağlanıyor. Stüdyoya gelip kavga etmeler, birebir canlı kavgalar. Düzmedeceden ağlamalar. Önüne gelen güya ağlıyor. Hepsi palavra tabii ki. Yani şu, <laughs> bir, işin garip tarafı değerli maskulenyolar. Bir insan ağladığı zaman şuralardan ping, yaş gelmesi lazım. Nerede yaş? Hani başka taraftan mı ağlıyoruz? Başka taraftan mı salıyoruz? Burada nerede yaş yok? Göz altları kupkuru. Gözün içinde bir damla yaş yok. Ağlıyor <laughs> falan. Neyse. Ee, sonra sinirlenip Allah bin belanızı versin al şu mikrofonu falan sinirleniyor gidiyor. Aa ertesi gün bakıyor <laughs> gene geliyor. İşte arlanma ardamarı patlamış derler ya. Ardamarı patlamış. Aha da bu abiler öyle. Her neyse bir de aynen böyle futbol e, transferi gibi, futbol sanayisi gibi. Hani nasıl takımlar birbirlerinden futbolcuları transfer ederler. Bir de öyle bir mevzu var. Bir bakıyorsunuz işte A T V'deki e, çıkan yarışmacı bir bakıyorsun Esra'ya geçmiş. Esra'daki Topal'a, Topal'daki Seda, Seda vurdu gol oldu. Devamlı böyle bir dönüşüm var. Evlenen kimse yok. Programların amacı evlendirmek değil, bol bol zina, puşluk, pişlik, ibnelik, kadının nasıl namussuz olması, erkeğin nasıl şerefsiz olması, şerefsizce yaşanan aşk entrikalarının Türk halkına, çoluğun çocuğun psikolojisine ne derecede etki etmesi bu. Amaçlanan bu sakal. Gebersin geri kalan millet ölsün sürünsün. Umurunda değil. Ekmek parasıymış bilmem ne. Kavga var hep cukkalıyorlar hoppala paşam malkara keşan. Şimdi evlendirme programlarında rol yapan kızlı erkekli gençler var. Kendilerini böyle nasıl kullandırıyorlar? Ucuz şöhret olmak, dizilerde büyük bir rol kapmak umuduyla bu rezil senaryoda boy gösteriyorlar. Kendilerinin oyun oynandığının farkında değiller. İşin garip tarafı İşin garip tarafı değerli gençler. RTÜK on binlerce şikayet alıyor. Bu rezilliği görmezden geliyor RTÜK, Radyo Televizyon Üst Kurulu. Zira o kanalların bir bölümü yandaş. Muhafazakarlar, hükümet derseniz o da umursamıyor. Töre ve geleneklerimize, ahlak kurallarına, insanlık onuru ve üstelik evlenme gibi ciddi bir kavrama böylesine ters düşen programlar olduğu müddetçe yaptırım uygulayan, dur diyemeye böyle niyetlenen hiçbir kurum ve kuruluş yok. Yani hükümetin burada bir darbe koyması lazım. Şimdi gerçi şöyle bir şey var. Hükümet buna bir dur derse yayın özgürlüğümüzü elimden alıyorsunuz bilmem ne falan filan. Bir Allah küfür kıyamet. Ya ve en güzeli biz halk olarak stüdyoları basacağız. Bunların tuttuğumuzu saatlerce tecavüz edeceğiz. Irzlarıyla oynayacağız. Bakalım nasılmış? Nasıl iki kişiyi otele gönderip zina yapıp bunların görüntülerini izdivaç evlendirme programlarında Allah rızası için benim güzel kardeşim izlemeyin, izlettirmeyin, örnek almayın. Evinizde bacınız var, karınız var, kızınız var, yengeniz var, halanız var, nineniz var, halanız var, nineniz var, bir de halanız nineniz var. Bunları izlettirip izlettirip beyin yakma operasyonları. Ya bu televizyon sektöründe ne gerçek ki? Ne gerçek ki ya? Ne gerçek ki kardeşim? Doğru olan ne var ki? Yeteneksizsiniz diyorsunuz. Her gün aynı köpek şovları, at şovları, eşek şovları, bilinçli kasıtlı seçilmiş adamlar. Kimin kazanacağı belli, kimin kaybedeceği belli. Şimdi bir tane program çıkartmış Acun Efendi. Gözaltı diye kör tuttuğunu üfürüyor. Herkes birbirine giydiriyor. O ona bağırıyor, o ona sövüyor, bu buna geçiriyor. Öteki ötekine yerleştiriyor. Kimsenin kimseden haberi yok. Kimsenin kimseden ne yaptığıyla alakalı bir vaziyeti yok. Ama insanlar ay yazık. Ya bırakın artık, bırakın bırak. Bırakın şu sağcıların solcuların peşinde, şu şaklabanların peşine. Biz onları takip etmedim. Bir saniye telefon. Biz onları takip etmediğimiz sürece onlar bunu tutmaya mahkumlar. Hani biz olmasak nereden para kazanacaklar? Neyse, dilimin döndüğünce mevzuyu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bizlere lütfen videonun beğenisini gösterme amacıyla ve bizlere katkı sağlamak istiyorsanız lütfen kanalımıza like atmayı unutmuyorsunuz ve bizleri önermeyi, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Çünkü ben sizden alıyorum gücümü. Siz olmasanız benim burada bir şey yapmaya zaten bir durumum olmaz, olabilemez. Sen yoksan bir kişi eksikiz. Obarey.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya.